Evet, bu iki sıra dışı haberin ardından şimdi yürek ısıtan bir dayanışma örneğini getireceğiz ekranlarınıza. Eskişehir'de kırk yedi yıldır yürüyemeyen Zeynep İçen'in hayatını kolaylaştıran akülü sandalyesi geçtiğimiz günlerde bozuldu. Ancak onu yalnız bırakmayan bir isim vardı. Mahalle muhtarı Ayşe Çıraklı. Muhtarın girişimleri sonuç verdi. Eskişehir İl Emniyet Müdürlüğü devreye girdi ve Zeynep İçen'e yeni bir akülü sandalye temin edildi.
Tepebaşı ilçesi Fevzi Çakmak mahallesinde yaşayan kırk sekiz yaşındaki Zeynep İçen, küçük yaşta geçirdiği havale sonucu belden aşağısı kullanılamaz hale geldi. Dışarıya ise akülü tekerlekli sandalyesiyle çıkabiliyor. Ancak yıllardır kullandığı sandalyesi bir süre önce kırıldı. Kırık sandalyesini kullanmakta zorlanan Zeynep İçen, durumu Fevzi Çakmak Mahalle Muhtarı Ayşe Çıraklı'ya iletti. Bunun üzerine Muhtar Çıraklı, mahallede görevli polis memuruna durumu aktardı. Eskişehir İl Emniyet Müdürlüğü tarafından Zeynep İçen'in ihtiyacı karşılanmak üzere çalışma başlatıldı. Müdürlük tarafından alınan akülü tekerlekli sandalye polis ekiplerince Zeynep İçen'e teslim edilirken evinin önündeki engelli rampası da uzatılarak hem yenilendi hem de eğimi azaltıldı. Polis ekiplerine çay ikram eden Zeynep İçen, emniyet güçleri ve Fevzi Çakmak Mahalle Muhtarı Ayşe Çıraklı'ya teşekkür etti. Konuyla ilgili konuşan Zeynep İçen, emeği geçen herkese teşekkür etti.
Ben çocukluğumdan bir yaşımdan bu yana böyle havale geçirmiştim. Ateşte havale geçirmiştim. Ondan sonra babam götürmedi, kira koymamış. İşte böyle, böyle hayatla yaşadım bu zamana sığacak. Evet, belimden aşağı tutmuyor. Yo, yuvarlan emeklerikten yapıyorum. Emeklerikten götürüp getiriyorum. Çamaşırlarımı atıyorum, seriyorum. Yani kendim, kendim yapıyorum. He. O kırıldı, çatladı, kırıldı. Onu da bilemedim. Sağ olsun Ayşe Hanım geldi. Muhtarımız geldi. Zeynep ne yapıyorsun dedi. Ben iyiyim şey, muhtarım dedim. Bu ne dedi, arabam kırık dedim. O zaman sana dedi yardım edelim, araba mücadele edelim dedi. Ben de tamam dedim. Murat'la geldim, Murat komiserinden geldi. O da dedi Zeynep abla tamam ben sana şey derim dedi. Araba yaptırırız dedi. Tamam Murat dedim. Ona, ondan bir gittiler, arabayla uğraşmışlar, yapmışlar, almışlar. Ona girmedi. O gün getirdiler, sürpriz yaptılar bana. Onun, evet, yeni arabama kavuştum. Beni telefon ettiler. Ondan sonra böyle böyle aracım geldi diye. Ondan sonra çay yapabilir misin dediler. Ben de yapabilirim, ne yapamayayım dedim. E, götürebilir misin? Götürebilirim evet dedim. Allah'a şükür her şeyi yapabilirim dedim. Geldiler, dört beş tane amirim vardı.
Komiserlerim vardı, polislerim vardı. Allah razı olsun bin kat. Alın, içti, çayımı içtiler. Ondan kırma, bardaklama ortaya dedi. Ben dostum ben kendim kaldırırım dedim. Kız kardeşim var benim burada. Muhtarlığın orada oturuyor. Onlar geldiler. Evin önüne bir lampa yaptılar. İlk yaptırdıydı, sonra bir daha yaptılar. Sağ olsunlar, o gün geldiler, yaptılar. Allah razı olsun. Evet, beton attılar. Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bin kat razı olsun. Allah'ım devletimize, milletimize zaval vermesin.
Fevzi Çakmak Mahalle Muhtarı Ayşe Çıraklı ise şöyle konuştu.
Zeynep kardeşimiz mahalle sakinlerimden uzun yıllar tanıdığım, çok da sevdiğim bir ablamız. Ee, akülü aracı vardı ancak kırıldı. Onunla çok randıman alamıyordu gidişleriyle gelişleriyle. Bir gün bir misafir olduk. Dedim Zeynep bir ihtiyacın var mı? Muhtarım dedi aracım kırık, onu yenilemenizde fayda var. Olur dedik. Emniyette mahalle sorumlumuz polis arkadaşımız Murat'la da görüştük bu konuyu. E, mahalle polisimiz bizim. Hı hı. Emniyetimizin böyle bir e, biliyorsunuz çalışmaları var sosyal olarak da. Ee, bir araç aldık. Önce olmadı, o biraz büyük geldi galiba. Ee, bir sıkıntı oldu, onu geri gönderdik. Tekrar daha şartlara uygun bir şekilde aracı arkadaşa teslim ettik. İyi günlerde kullansın. Ben buradan İl Emniyet Müdürüme, e, destek olan tüm ekip arkadaşlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Zeynep'e de sağlıklı günlerde kullanmasını diliyorum.